Yani teknik kavramları ne kadar iyi bilirsek, yani bugün şurada oturmak için 15 dakika uğraşıyoruz. Oraya dön, buraya dön, dik dur, ona bak, kafan parlamış, bilmem ne yapmış. Bir önem var. İşin içinde bir önem var. Eğer ki biz de eğitim alarak bunu yapabilirsek, ki benim böyle tanıdığım bayan işletmeciler de var, özür dilerim, kadın işletmeciler de var, erkek işletmeciler de var, eğitimini almış. Yani isimlerini telaffuz edemeyeceğim ama belli programlar var. Hani resimleri atıyorsun, videoları atıyorsun, yazıları ekliyorsun. Çat, bir bakıyorsun Ümit'ten daha güzel iş çıkarmış kadın yani. Tek başına yapmış bunu. Hemen ne yapıyor? Güzel bir trend müzikleri kovalıyor. Diyor ki buymuş, onu bunu ekledi, yaptı. Kendi kendini de eğitebilirsin. Bununla ilgili bir ders de alabilirsin. Veyahut da dersin ki ya ben patronum, işlerim zaten yoğun, bununla uğraşmak istemiyorum. Yap kardeşim sosyal medya uzmanınla sözleşmeni, öde parasını, takır takır yapsın adam. Ama yok, sosyal medyacıya para vermek istemiyorum. Broşür dağıttırmayacağım. Anketör benim için çok gereksiz. Kızlar satış çıkartın. Abla böyle olmaz. Yani senin bir